Merhaba arkadaşlar, ben gumuskursunx. Bugün e, Türkçe Yama'nın kurulumu ile ilgili sıkıntı yaşayan arkadaşlar için bu videoyu çekiyorum. Türkçe Yama'nın nasıl indirmesi gerektiği, nasıl kurulacağı ile ilgili ufak bilgiler vereceğim. Sisteme girdiğinizde Yama bölümünde iki tane indirme linki görüyorsunuz. Bunlardan biri güncelleme, diğeri ise indirme. Güncelleme daha önce Yama'yı kullanan arkadaşların yeni ve değişen panelleri, bölümleri, yeni gelen bölümleri Türkçe yapması için ufak petler. İndirmede ilk kez indirecek olan arkadaşlar için tam indirme, tam kurulum. İki link de Yandex Disk destekli, maksimum hızda indiriyor. Ee, ben daha önce indirdiğim için hiç indirmeyeceğim. Direkt kurulumu anlatıyorum. İndirdiğimiz dosya S F X özelliği taşıyor. Bu yüzden kurulum oldukça basit. Dosyayı indirdikten sonra göz attan Crossfire'ın kurulu olduğu yeri, dosya konumunu seçiyoruz ve dosya konumu içindeki W E S klasörünü. Çıkart butonuna bastığımızda şifre isteyecek. Şifreyi sistemde vermiştim. Hemen şifremizi giriyoruz. Ve çıkartma işleminin bitmesini bekliyoruz. İşlem bittikten sonra sesler, müzikler, paneller ve yazılar Türkçe hale gelecek. Arada tekrar onu istiyor. Hepsini tümüne evet olarak geçeceğiz. Şu an ses dosyalarını çıkarıyor. Paneller. Buradaki bekleme süresi bilgisayarınızın hızına göre sürekli olarak değişecektir. İşlem bittikten sonra normal yolda tekrar Crossfire açabilirsiniz. Anlatımım bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yama'yı kullandığınız için de teşekkür ederim. İyi günler.